Merhaba arkadaşlar. Bugün kefir peyniri yapımını anlatacağım sizlere. Kefiri malum hepiniz genelde biliyorsunuz. Şurada sütün içinde gördüğünüz karnabahara benzeyen şu şekilde kültürlerimiz var, mayalarımız var. Görüyorsunuz taneciklerimiz var. Bunlar besledikçe çoğalıyor. Süte koyduğumuz zaman kefir içeceğine dönüşüyor. Fakat ben bugünkü kefirimde normal kefir içeceği yerine biraz daha fermentasyon, yani mayalanma aşamasını uzun süre tutup peynire dönüştürmek istiyorum. Bunun için de burada kaynattığım, soğuttuğum çiğ sütüm var. Buna kefirimizi alıyoruz. Direkt oda sıcaklığındaki sütümüzün içine ilave ediyoruz. Ağzını hafifçe kapatıyoruz ve bunu normalde içecek kefir elde etmek istersem yirmi saat, ortalama yirmi yirmi dört saatte süzüyorum. Ama ben kefir peyniri yapacaksam bunu otuz kırk saat arasında yine dışarıda oda sıcaklığında bekletiyorum. Tabii ki bu süre hava sıcaklığına bağlı olarak da değişir. Eğer yazın kefir yapıyorsanız daha sıcak olduğu için bu fermentasyon aşaması daha kısa sürecektir. Kışın ise daha uzun sürebilir. Eğer içecek kefir yapıyorsanız şöyle koyu kıvamda, hafif böyle salladığınızda koyu olduğunu hissettiğiniz kıvamda hazır demektir. İşte o zaman içebilirsiniz süzüp içinden kefirleri alıyorsunuz. Tekrar sütün içine koyuyorsunuz. İsterseniz dışarıda bekletirsiniz, yine kefir oluşur. İsterseniz dolapta saklarsınız. Dolapta bile kefir oluşumuna hava e, sıcak olduğu zaman rastlıyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani dolapta da az bir sütün içinde sakladığınız zaman kefir belki bir günde değil de iki günde dolabınızda bile oluşmaya başlar. Ama dediğim gibi ben bunu yirmi saat değil yirmi saatten fazla bekleteceğim. Altında hafif su birikintisi olacak. Kefirin biraz daha katı görünecek. İşte o zaman süzmeye hazır olacak. Evet, şimdi bunu ben kapalı mutfak dolabımın içine koyuyorum. Evet arkadaşlar, kefirimi yapalı otuz otuz beş saat kadar geçti. Kontrol ettim. Bayağı koyulaşmıştı. Şu gördüğünüz gibi. Altında su birikintisi oluştu. Şöyle. Normalde kefirimiz bu şekilde olmuyor. Daha bir koyu ayran kıvamı. Böyle su birikintisi de olmuyor. Fakat benim amacım peynir yapmak olduğu için ben bu şekle gelene kadar beklettim. Şu an Temmuz ayındayız. Havalar sıcak. Bu yüzden kırk saat değil de bir otuz saat sonra bu hale geldi. Gördüğünüz gibi yine bir düzenek hazırladım. Aynen peynir düzeneğinde olduğu gibi. Bu plastik, ahşap görünümlü bir sepetim var. Altında da e, kabım var. Süzgeç de kullanabilirsiniz.
Şunu bu şekilde yine bezimizi yayıyoruz. Şöyle. Ve kefirimizi boşaltıyoruz. İçinden kefirleri de alacağım. Biraz karışmış vaziyette. Evet, boşaltıyorum. Aslında peynir yapmadan önce mantıklı olan, e, çünkü bayağı bir yoğun kıvam oluyor. İçinden kefiri bulmak biraz zor oluyor. Bu yüzden böyle küçük bir tül, yani bu nikah şekerlerinde olan tül gibi elinizde varsa onu, e, onun içine kefirinizi koyup sütünüzü mayalayabilirsiniz. Şuradan ben kefirlerimi bulacağım. Gördüğünüz gibi kefirler şu şekilde içinde gözüküyor zaten, iri, şu şekilde karnabahar görünümlü parçalar. Bunları ayrı bir tabağa ayıracağım ve e, peynirimin süzülmesini sağlayacağım. Şöyle bir tabağa ayırıyoruz. Hatta isterseniz delikli bir süzgeciniz varsa şöyle yapabilirsiniz. Bakın, kefirler her zaman daha iri olduğu için üstte kalır. Şu şekilde hemen görüyorsunuz. Şuradan hemen alıp koyabiliriz. Şöyle hemen iri parçalar. Zaten kendini belli ediyor. Şurada. Bunları ayıklıyoruz. Arkadaşlar isterseniz evinizde kalın süzgeciniz varsa göstereyim. Genelde kefir yapanların olur. Onu da kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Direkt buna alıp daha in, kalın olduğu için bundaki süzgeç şöyle sallayıp içinden iri taneleri alabilirsiniz. Şöyle. Bunun içinde hemencecik iri taneler gözüküyor. Bakın buradan da alabilirsiniz şu şekilde. Bu da bir alternatif. Şöyle hemen bakın iri taneler üstte kalır zaten. Buradan da alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kefirlerimizi ayıkladık. Zaten az koymuştum kefir, gördüğünüz gibi. Şunlar oluyor kefirlerimiz. Bunları ayıkladık içinden. Ve şu şekilde tülbentimizi biraz daha şöyle toparlıyoruz.
Bunu isterseniz şu şekilde düğümleyip e, musluğunuza da alabilirsiniz. Ama içinde belki ufak ufak görmediğimiz kefir tanecikleri olabilir. Bu sefer fermentasyona devam eder. Mayalandırmaya gerek yok. Hani daha bir ekşimsi tadı olmaya başlar. Bu yüzden buzdolabına koymanızı tavsiye ederim. Ben şu şekilde alttan su gelmeyecek şekilde e, su gelmeyene kadar dolapta bekleteceğim. Bu böyle biraz daha sertleşecek. E, daha bir peynir kıvamına gelecek, süzülecek. Gördüğünüz gibi altta suyumuz birikiyor. Bu suyu atmayalım. Bu suyu hamur işlerinde kullanabiliriz. E, her şeye katabilirsiniz ya da en iyi ihtimal için bir şeye katmak istemiyorsanız. Çünkü probiyotik bir içecek. Çok vitaminli, protein dolu. Evet, bu şekilde süzülmeye bırakıyorum. Bir on saat, on beş saat sonra buzdolabından alırım. Yarın ertesi gün, yani sabahleyin ve kahvaltıda e, güzelce tüketebiliriz. Bu şekilde süzülmeye bırakıyorum. İsterseniz buzdolabına koyduğunuz zaman e, labne kıvamı değil de daha bir sert peynir olmasını istiyorsanız, yani suyunu bayağı bir salmasını, e, bitirmesini istiyorsanız ağırlık koyabiliriz. E, yani üzerine hafif bir ağırlık konulabilir. Mesela şöyle bir e, kapak gibi şöyle birazcık daha hızlı süzer. Hatta üzerine başka bir ağırlık daha koyabiliriz. Mesela şunu boş vaziyette şu şekilde üzerine yerleştirebilirim. Şöyle biraz daha açıp şöyle biraz daha suyun süzülmesini hızlandırır. Bu şekilde koyabilirim. Evet arkadaşlar, sabaha kadar buzdolabında süzülen kefir peynirimi tabağa koyma vakti geldi. Gördüğünüz gibi şurada dibinde bakın bir kavanozdu. Bu kadar çıktı. Yani küçük bir kavanozdan ne kadar peynirimiz çıkmış. Şöyle. Altta suyu almıştım bir kısmına. O yüzden az gözüküyor. Şöyle bir sileyim. Krem peynir gibi çok e, sert değil. Yumuşak bir peynir oldu. Üzerine istediğiniz gibi baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz peynirinizi. Şöyle sileyim, şurayı biraz taşırdık. Evet. Ben biraz zeytinyağı gezdireceğim. Şöyle.
Şimdi kahvaltıda yiyeceğiz. Biraz da kırmızı biber, çörek otu. Şöyle. Çok güzel bir peynirimiz oldu. Gerçekten yapımı basit ve bir o kadar lezzetli ve sağlıklı bir peynir. Deneyenlere afiyet olsun.